30 Haziran 2014 Senirkent Yazören köyündeyiz. Ali Güneş Bey'in bahçesindeyiz. Üreticimiz rekor gelişim toprak düzenleyicisini kullandı. Ağacında, yapraklarında küçüklük, sararma, kısmi yerlerinde kurma vardı. İki ağacında bunu deneyip görmek istedi. Ve biz de kendisini ziyaret ettik. Ee, sonucun olumlu olduğunu bize söyledi kendisi. Ali Bey anlatır mısınız, ee, ağacınızı uyguladıktan sonra ne gibi farklar gördünüz ağacınızda? Benim, benim bu ağaç daha önceden de e, sağlıksızdı. Evet. E, kurudu kuruyacak gibi özen gösterdim ve dikkatimi bahçe içinde çeken bir ağaçtı. Evet. Böyle küçük kurumalar vardı benim ağacımda. Mesela? Şu, şu, şu düşen gibi. Evet. Kuruyor. Veyahut da şu gibi. Evet. Ağaçta Böyle... kısmı kurumalar ha... vardı, evet. üzerinde duruyor mesela. Evet, ümekleri. bu duruyor. Evet. Mesela bakın şöyle bunlar böyle evet. küçük çapta küçük kurmalar var. vardı evet İşte geçen de sizinle konuştuktan sonra evet uygulama yaptınız. E, ilk önde inanmak istemedim yani içimden geldiği gibi konuşayım evet. e, size inanmak istemedim evet ama denemek ya da de yarar olduğunu düşündüm evet. işte bir torba aldım rekorda rekor gelişim rekor, rekor rekor gelişim ürününden Evet. Bu ağaca ve ileride başka bir ağaç var sadece bu iki ağaç dikkatimi çekildi evet. bu ağaçlarda uyguladım ee, sonucundan da memnunum, memnunum. Evet. ve bu şeyi rekor gelişimi uyguladıktan sonra evet, çok görebiliyor güzel. musunuz? Bakınız çok burada çok yeni, yeni gelişim çıktı. yeni gelişmeye başladı yeni yeni sürgünler geldi yaprakları bunun böyle şeftali yaprağı gibi evet. daha küçüktü çok küçüktü ha, yeni yeni ağaç kendini Toplamaya başladı. Ha, gelişimi de tam tamamlamış değil. Ama gelişme var. Evet. Onu gözle gördük. Yaklaşık bunu var. bir ay içinde falan gördünüz, doğru mu Evet. Aşağı yukarı. Bir ay olmadı gibi. Evet. Aşağı yukarı. Yani bir aya yaklaşık bir, bir ay siz içinde gördünüz. Ee, biz de zaten atmadan önce bahçenize evet. geldik, ağaçlarınıza baktık. Evet. Bu iki ağacı siz bana gösterdiniz ve ben de ürünü kullandığınızda evet. ağacın yeni yeni sürgünler vereceğini, evet. yapraklarının parlak ve canlı olacağını gövde renginin değişeceğini e, evet. ve kısmi kurumaların artık biteceğini size söyledim. Evet, şu ağaçtaki gelişmeleri evet. siz bana söylediniz ama ben deneme amaçlı iki ağaçta uyguladım. Evet. Öbür ağaçta uygulamada daha iyi bir sonuç aldı. Evet. Bu daha tam e, Belli değil. vermedi. Şimdi zaten vermedi. videoyu durduracağız. Dikkat ederseniz öbür ağaca bakarsak... Evet. E, diğer gelişiminde sıkıntı olmayan ağaçlardan hiçbir farkı olmadığını da görürsünüz. Evet göreceğiz. Şimdi bu bunun cinsi Napolyon mu Ali Bey? Ağacımız, Apolön, Napolyon e, cinsi, Ziraat 900, 1000 90. metrekarelik 900 ağacı, evet. Cinsi de Napolyon cinsi. Zaten e, siz uygulamanızı hasat zamanı attığınız için e, bildiğim kadarıyla üzerindeki meyvelerini takip etmemişsiniz. Yani da meyvesi olmadığı için evet. Dikkatime dikkat etmediniz. Etmedim. Ona dikkat etseydiniz e, ağacınızın meyvesinin saplarının çok sağlam olduğunu, ağacın meyvesinin iri kalibre olduğunu ve sapının çok sağlam olduğunu görecektiniz. peki diğer ağaçlarınıza kullanmayı düşünüyor musunuz Ali Bey bunu? İlerleyen ben zamanlarda. Şu gelişimden sonra hemen 5-6 tane daha ağacınız var. Zayıf düşen ağaçlar var. Onlarda evet. da uygulayacağım. takdir edersiniz ki kiraz daha verimden yeni çıktı. Hasatı yeni bitirdik. Evet. Ağacın en yorgun, en bıkkın bitik olduğu Zaman. dönemdir bu dönem. Evet. E, bu dönemde de takviye yapılmasında yarar olduğunu sanıyorum. Ben evet. bayağı uzun yıllardır kirazla uğraşıyorum. Sadece kirazla uğraşıyorum. Evet. E, o ağaçlarda da hemen uygulamaya Anladım. geçeceğim. Anladım. Önümüzdeki günlerde. Şimdi şöyle yapalım. Burada videomuzu durduracağız. Şu e, iler tarafta diğer kullanmış olduğunuz ağaç var. Evet. Oraya geçelim. O ağacı da gösterelim. Tamam. Şimdi oraya gidelim. Videomuzu tamam. durduruyoruz. Yine Ali Bey'in bahçesindeyiz. Diğer ikinci ağaca geçtik. Diğer uyguladığı rekor gelişimi uyguladığı ikinci ağacımız burası. Evet, ee, e, Ali Bey anlatır mısınız e, burada da neler gördünüz? Şimdi bu ağaçta kuruma vardı. Bakın, evet. şuralar yeni kesim. Evet. Ee, ve bak yukarıda bir kuruma daha var. Onu orada Şurası. kaybetmişiz. Evet. Yukarıda, evet. Şurada da bir kuru dal var. Evet. Da tam üzerinde duruyor. Şöyle göster. Evet. Şimdi bu uyguladıktan sonra. Evet. Ağaçta yeni sürgünler evet. oluşmaya sürgünler başladı. Yeni yeni sürgünler çıktı ağaçta. Bakınız şu. Bu da Napolyon cinsi bir ağaç değil bu mi? Bu da Ziraat 900 klasik. Ziraat evet, 900. 900 Ve bu gelişimi öbürüne göre daha iyi. Evet. Bakın hemen yan tarafta da gelişim ge... bir sıkıntı olmayan bir ağaç. Aynı ağaç yani. Sıkıntısız ha. bir ağaçla aynı değere düştü yani şu aynı anda. Aynı seviyeye olmuş. gelmiş oldu. Burada da kısmi kurumalar var zaten. Kesmişsiniz Bakın orada o, gösterdiniz. Bu o kuruları kestim. Evet. Yukarıda kestim. Evet, örnek verelim. Onları temizledik. Sürgünler de çıkmış. Bu demek oluyor ki ağacı rekor gelişim kurtardı. Artık ağaç yaprakları da zaten bu ağacın küçüktü. Biz beraber gördük. Evet, Doğru küçük, mu Ali Bey? Küçüktü. Atmadan önce bahçenizi evet, ziyaret ettik. Evet. Ve bunları da kurtarmış olduk ağacınızı. Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı Ali Bey? Bunu tavsiye eder misiniz Tabii. yani kullanmak yani, isteyenlere? Çiftçinin işi zor. Evet. bilirsiz çalışmanın yanında sizin gibi kişilerin kendilerini topluma kabul ettirmesi, inandırması baya bir hayli zor. Evet. Ama bu gerçek bir anlamda çiftçiye faydalı olduğuna inanıyorum. Evet. Ve bunu ağaçlarındaki gelişme eksikliğini gördüm her ağaçta kullanacağım. Ben emekli öğretmenim her şeyden önce. Evet. İşi olabildiğince bilişli yapma gayreti içindeyim. Ne kadar yaptığımı da bilemem ama evet. onu çevremdeki arkadaşlar takdir eder. Ben rekor gelişimin uygulanmasından yanayım. Çiftçi kardeşlerimizin bunu uygulamasını istiyorum. Çünkü çiftçinin artık devlet desteğinde olmadığı bir dönemde kendi göbeğini kendinin keseceği bir ortamdayız. Onun için bunu uygularlar. Rekor gelişimi uygulamasını herkese tavsiye ediyoruz. Tavsiye eder. tamam Ali Bey. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Gösterdiğiniz bu ilgi, bahçeme tekrar gelip verdiğimiz ilacın sonuçlarını takip etmenizden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Daha nice çalışmalar diliyorum sizlere. Çalışmanızda kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.